Terör örgütü lideri Fethullah Gülen dün Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunduğu hastanede 83 yaşında öldü. Haberi örgüte yakın internet siteleri duyurdu. Peki bundan sonra ne olacak? Örgüt için menfaat kavgası kapıda. Örgütün mirası nasıl pay edilecek? Hepsini konuşacağız, değerlendireceğiz ama önce Hakan Fidan konuşuyor. Ona dönelim, bir kulak verelim, ardından değerlendireceğiz.
Milletlerine, kutsal değerlerine ihanet eden bir makinaya dönüştürmüştür. Bu insanlar şimdi yurt dışında istihbarat servislerinin ellerinde büyük bir zillet içerisinde kendi ülkelerine, milletlerine, değerlerine karşı bir silah olarak kullanılmaktadır. Bu ölüm vesilesiyle artık onların üzerindeki büyünün kalkmış olması lazım ve kendilerini gittikleri ihanet dolu bu yanlış yoldan vazgeçmeye, devletlerine, milletlerinin aleyhine karşı çalışmaktan vazgeçmeye davet ediyorum. Bu yol iyi bir yol değil. Bu yolun sonu iyi bir son değil. Milletimiz, devletimiz her türlü terör örgütüyle olduğu gibi bu örgütle de mücadele etmeye devam edecekler. Artık yol yakınken dönmeyi bilsinler.
Çok teşekkür ediyoruz. Basın toplantımız sona ermiştir. Değerli bakanlarımızı fotoğraf çekimine davet ediyoruz.